Arkadaşlar.
Biraz ses.
Bugün değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz.
Biraz yüksek sesle lütfen.
Bugün e, Sayın İl Başkanımız e, biliyorsunuz menfur bir cinayetle e, Sayın Cumhuriyet Başsavcımız, e, İstanbul Cumhuriyet e, Çağlayan Adliyesi'nde görevli olan e, Mehmet Selim Kiraz terör eylemi sonucu katledilmiştir, şehit olmuştur. Görev şehididir kendisi. Çok ciddi bir e, soruşturmayı sürdürmekte iken tam sonuç aşamasına geldiği iddia edilen bir periyotta kendisi şehit olmuştur. Bunun siyasi bir malzeme yapılmaması gerektiği bir ortamda maalesef e, seçim yatırımı gibi siyasi ortamı daha da gerginleştirecek açıklamalarda bulunmuştur değişik kesimler tarafından. Partimiz bu konuda adaletin yerini bulmasını ve katillerin bir an önce yakalanmasını, artı e, Berkin Elvan'ın maktullerinin bir an önce e, sonuçlandırılarak e, gerekli cezaya çarptırılmasını talep etmektedir ve bu konuda da elinden gelen desteği yapacaktır ve bu hiçbir şekilde siyasi malzeme kullanılmasına gönlümüz rıza göstermemektedir. E, Sayın İl Başkanımız Zeliha Hanım kendisi bu konuda basın açıklaması yapacaktır. Aynı mealdedir. Daha geniş şekilde e, tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum.
Basına ve kamuoyuna. Sayın Cumhuriyet Savcımız Mehmet Selim Kiraz'ın şehit edilmesini kınıyoruz. Bu menfur cinayetin siyasi amaçlar için kullanılmasını istemiyoruz. İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde görev yapmakta ve gezi davalarına bakmakta olan Sayın Cumhuriyet Savcımız Mehmet Selim Kiraz, terör eylemi esnasında hayatını kaybetmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak hayatını adalet dağıtmaya adamış bir hukuk insanının Sayın Cumhuriyet Savcımızın katledilmesi bizleri derinden üzmüştür. Berkin Elvan'ın polis tarafından katledilmesini araştıran ve sonuca çok yaklaşan Sayın Savcımız Mehmet Selim Kiraz hayatını kaybetmiştir. Bu terör eylemini esefle ve nefretle kınıyoruz. Ülkede katillerin korunması ve polis tarafından işlenen cinayetlerin aydınlatılmaması terör ortamını tetiklemektedir. Adalet sistemi adlı, adına yapılan, adalet istemi adına yapılan bu terör eylemi de tasvip edilemez ve büyük bir trajediyle sonuçlanmıştır. Bizler bu terör eyleminin aydınlatılmasını, arkasındaki karanlık güçlerin açığa çıkartılmasını istiyoruz. Sayın Savcımızın ölümüyle eylemcilerin öle, ölü ele geçirilmesi, bu cinayetin ardındaki karanlık güçlerin ortaya çıkartılması adına şüphelerimizi yoğunlaştırmaktadır.
Bu terör eylemi ve cinayetin ülkemizde ne yazık ki siyasi malzeme yapılarak kullanıldığına üzülerek tanık olmaktayız. Taziye evinin önünde adı konulmamış miting yapılması, Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu'nun yuhalatılması ve pet şişe fırlatılması gibi eylemlerle bu acı olayın siyasi rant aracı olarak iktidar partisi tarafından kullanıldığını görüyor ve bu saldırıları kınıyoruz. Sayın Başbakan'ın siyasi söylemleri ve partimizi hedef gösteren açıklamalarını da esefle kınıyoruz. Partimizi terör eylemlerinde hedef göstermeye çalışmak hiç kimsenin haddi değildir. İlimizde Ulu Cami'de A K P Gençlik Kolları tarafından düzenlenen Şehit Savcımız adına gıyabi cenaze namazı, namazda A K P pankartı açılması seçim atmosferinde bu acı olayın nasıl siyasi rant için kullanıldığını ortaya koymaktadır. Bu iğrenç cinayet sonrası olayın demokratik hakları askıya almak ve polis devleti oluşturmak için kullanılmaya başladığını görüyoruz. Sayın Başbakan izin almadan kimse sokağa çıkamaz diyerek iç güvenlik yasası ile anayasal demokratik hakları askıya almayı hedeflediklerini ifade etmiştir. İç güvenlik yasasına meşruiyet kazandırmak için kullanılmaktadır. Bu üzücü olayın seçim öncesi ülkeyi germek ve kaosa sürüklemek için kullanılması ciddi endişemizdir. Bu iğrenç olayın ardındaki karanlık güçlerin ortaya çıkartılmasını, Berkin Elvan'ın ve polis kurşunuyla hayatını kaybeden vatandaşlarımızın katillerinin bulunarak adil bir şekilde yargılanarak cezalandırılmalarını istiyoruz. Ayrıca Sayın Mehmet Selim Kiraz Savcımın katledilmesinin ayrıntılı bir şekilde araştırılması, başta otopsi raporu ve vücudundan çıkartılan mermilerin niteliği gibi bulgular olmak üzere kamuoyu ile paylaşılmasını ve cinayetin bir an önce aydınlatılmasını talep ediyoruz. Saygılarımla Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Başkanı. Teşekkür ederiz.